Bizi izleyen bir tane, Allah'ını seven bir tane kaldıysa içlerinde bence şu videoya bir baksınlar.
Üstelik bir yanıma yaklaştı. Vali Bey üzülüyor, burada ağlama dedi bana. Ben ömrümü adadığım evlatlarımı kaybederken acım bile rahatsızlık sayıldı. O an anladım, biz orada yalnızdık.
Küstahlığa bakar mısın? Gözümüzün önünde yetmiş sekiz kişi yanarak can verdi. Kendisi çıkıp bir hesap vermedi bir bakan olarak. Yetmedi. Döndü kendi bürokratlarının soruşturmasına da izin vermiyor. Ya bize ana avrat küfrediyor adam seksen altı milyona. Bak ben sizi takmıyorum, sizin isyanınızı umursamıyorum, sizin itirazlarınızı umursamıyorum, sizden korkmuyorum. AK Partili vicdanlı bir kişi kaldıysa ona da diyor, senden de korkmuyorum diyor. Bu nasıl bir canavarlık? Bu nasıl bir gözü dönmüşlük? Bu nasıl bir insanlıktan çıkma? Ya Emine Hanım, senin de mi bütünüyle vicdanın kurudu ya? Ya Tayyip Bey bütünüyle mi kurudu? Her şeyin mi kurudu senin yani? Ya dönüp bir bakana ya sen zaten utanmadın, bir bedel ödemedin, nasıl oluyor altındaki bürokratların yargılanmasını engelliyorsun diyebilecek bu ülkede bir insan kalmadı mı ya? Kalmamış demek ki. Bunlar nasıl ölecekler? Bu şekilde yaşıyorlar. Nasıl ölecek? Bizim orada öyle derlerdi. Bağıra bağıra ölüm diye bir şey vardı. O kadar acı çekersin ki. Bunlar herhalde böyle sürüne sürüne, bağıra bağıra ölecekler. Başka bir izahı olamaz.